Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Kaan Ege ile kuralsız bir FIFA maçı yapacağız. FIFA iki bin yirmi beşte mücadele edeceğiz. İkimiz de sırtımız dönük bir şekilde takımımızı seçeceğiz. Kuralsız maçta faul yok. Kırmızı kart, sarı kart yok. Offside yok. Evet, ilk seçimi Kaan Ege yapıyor. Sırtı dönük.
Yapıyorum.
Yap bakalım.
Yapılıyor mu şu anda?
Evet, oluyor. Kaan Ege büyük bir şans, İspanya.
İspanya.
Evet, şimdi sıra bende.
İşte bu.
Oluyor mu?
Oluyor oluyor.
İspanya çok büyük bir takım seçti bakalım. Bana hangi takım çıkacak?
Fransa.
Fransa geldi. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Evet arkadaşlar, demin kura sonucunda Kaan Ege İspanya, bana Fransa çıktı. İkimiz de takımlarımızı seçtik. Kuralsız bir maç olacak. Yani sarı kart, kırmızı kart, offside olmayacak.
Bak sen babiş.
Kontrol cihazındaki
Yanlış seninki.
şutum da yanlış değil mi? Evet.
Hepsi yanlış hepsi.
Tamam. R bir, R iki.
Tamam.
Maçın süresini dört dakika, beş dakika yapalım Kaan Ege.
Tamam yapıyorum.
Öncelikle. Ona da gel. beş dakikalık maç yeterli olur bizim için. Kadrolara gelelim şimdi.
Giriyorum.
Ee, benim forvetimde Mbappe oynuyor. Oyunu alacağım. Kante'yi alıyorum Kone'nin yerine.
Grimaldo'yu söylür.
Rabiot, Camavinga, Olise, Tchouaméni, Konate var stoper.
Grimaldo sol bek oynuyor mu? Oynuyordu ya. Güzel. Sol bek Grimaldo oynuyor.
Upamecano da oynayabilir. Çok önemli değil.
Grimaldo atalım.
Bende kim vardı? Coman var.
Ya benim Rodri nerede? Rodri Rodri.
Coman'ı oyuna atayım. Desire Doué'nin yerine. Doué'nin daha gücü o kadar iyi değil. Nkunku çok önemli değil.
Due? Hangi göster abi Due?
Ya şurada seksen bir Desire Doué. Evet, ben e, kadrom gayet iyi. Ben hazırım.
Ben şu anda daha kadromu ayarlayayım arkadaşlar. Bakalım. Luis Diaz daha iyi. Kalecim kaç çıkmış benim? Tamam. Hayatım. Benim takımda sesi açıyorum.
Hadi başlayalım. Aç sesi.
Aç.
Sen maçı da başlat.
Başladı.
Bir saniye.
Well, what a game we have in store for you today.
Kaan Ege, şurada bir yansıma var.
The hype has been building all week and the fans are
Ben onu bir halledeyim.
Hallet sen ben getiriyorum.
pouring into the stadium. The tension palpable. Stay with us. We'll have all the action for you live from Madrid here on E A T V.
Ama az kısayım mı iyi mi?
Welcome to the San Blas Canillejas district of this great football city,
İyi. Biraz kısabilirsin.
Bekle.
Madrid. It's a delight to be with you from the Metropolitano.
Evet, biraz sesini kısalım onu.
I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson.
Başlıyoruz, evet. Bakalım ne olacak.
And we have no rules action coming up for you.
İkimize de çok iyi takımlar çıktı.
It's Spain versus France.
Sınırsız kayma var.
Well, Derek, this should be great. No fouls, no offside, and no cards.
Haberin olsun. Abi nasıl bir defans oynuyor?
And no rules from here.
Ah be. Tamam.
Will he play it in?
Maçtan kaçtı mı?
Still looking for space.
Abi. Hayır ya.
Here's the lineup for Spain. Robin Le Normand starts with Aymeric Laporte in central defence.
Uf.
Fabian plays alongside Rodri in the centre of midfield.
Hadi oğlum, Mbappe al topu be.
And Morata is the main striker for this match.
Laporte. Nico. Nico Williams. Aa, çok güzel. Pas geçmiyor. Hayır ya. Kaymak amacıyla basmıştım.
Here's the side France will go with. Mike Maignan begins in goal.
Kaymak amacıyla basmıştım ya.
Jules Koundé plays with Theo Hernandez in the wide defensive areas. Aurelien Tchouameni plays with N'Golo Kanté in the centre of the park.
Offside olmadığı için.
And the main striker.
He's in behind them here, Derek.
İşte.
Aha.
And the ball is loose.
Hadi gol.
Hayır.
Hadi be.
And he thought he could top the volley, just no luck.
Atamazsın ya.
Well, good technique, but
Oyunun en önemli
Kaleci yoksa kaleye koşar.
just wide of the target.
şeyi offside olmadığı için ileride bekleyen adamına atabiliyorsun. Çok güzel oluyor.
Avantaj.
Opportunity to take the lead.
Ah!
Yes.
Oh, it was a fantastic opportunity to make it one nil right at the start of this contest.
Mbappe. İki, iki tane net pozisyon kaçırdı.
Oh, what a chance to open the scoring there.
İşte ben de bunu arıyorum.
They have to do better than that.
Uçan gole pas geldi. Abi. Hayır.
An effective challenge. And France pushing forward with options available.
İşte bu. Uzaklaştırdım.
Cleared away.
Şu ana kadar Fransa daha etkili.
Çünkü
Just failing to hit the target with his pass.
gene taç.
And it'll be a throw-in.
Gene taç ama bu sefer bende.
It'll be a Spain throw-in. Morata.
Hadi. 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 Nico. Hayır. İşte bu.
Still level here, but the pressure escalating.
Hayır ya.
They're trying to take their time, but not enough care on the ball.
İşte. Ya sakatlandı oyuncu.
Evet, Kaan Ege'nin söylediğine göre bir oyuncu sakatlanmış ve bu
And France exploiting the space on the flank.
Evet.
çok hoşuma gitti.
Babam için efsane bir şey ama benim için berbat.
Kanté must be!
Oh, yes.
Olise at şunu, offside yok, hadi be, bir gol atamadınız ya.
Benim adam sakat.
To clarify the injury situation, the man on the side of the pitch is Geoff Shreeves.
Bak Pedri.
He landed really heavily on his shoulder there, and you can see the discomfort he's in.
Pedri mi sakat anlamadım. Bak bu sakat.
He's a tough
Pedri sakat
<laughs>
guy.
ya.
I think he'll carry on.
Sakat da oynayabiliyor, bir şey olmaz sakatlandı.
Cheers, Jeff.
Bir tane daha sakatlanıyor da tamam. O da atmış.
Fabian.
İşte.
That's textbook goalkeeping.
Hayır ya, gol olurdu.
A short corner here.
Ya Pedri sen niye geldin ya?
Trying to craft something.
Eyvah, offside yok.
Hayır.
Able to clear the danger, at least for now.
Şuta basamadım, elim kaydı ya.
Ay arkadaş ya.
Well, he's certainly not alone.
Hayır, bu manyak da ne olur sakat adam gel.
Get to there, fully stretched, somehow beating it.
Yine geliyor ya sakat adam. Aa düzelmiş.
Well, fancy a short one.
Tamam.
Cuts in from the flank. Really needed to be spot on with the challenge inside the box.
Oh be. Geldi.
Hadi be. Aha. Offside olmadığı için iyi geliyor değil mi?
France with acres of space to attack. To put them ahead.
Hadi Dembele be.
İşte bu.
Hadi Dembele be.
Dembele ne? Dembele mi?
Dembele ya.
Ha.
Well, it's a great stop from that distance. He's reacted so quickly.
Oha.
Ben sende hep Dembele'yi karıştırıyorum. O hocam ama
Managed to get it out of there.
Ne hocam ya.
bu da faulsüz full faulsüz fullsüz diyorsunuz da.
Gol be. Konate.
Konate mi attı?
Upamecano'ymuş pardon. Konate oynatmıyoruz.
So underway again here. one nil the score.
E niye Konate diyorsun?
The cross is on.
Aa, çok pis kayıyor adam ya.
Rabiot.
Hayır ya, gol pozisyonum gitti. Ben kayamıyorum ya.
Plenty of support here.
Çünkü çok yavaşım.
Now can they help them on the counter?
Hadi oğlum şu defans arkasına bir top atın ya.
There's so many
Ha şöyle
Hocam.
possibilities, but it didn't happen for them.
parçalayın şunları ya.
Kayıyor ya.
This could be troublesome.
Ah, hadi hadi be. Ya arkadaş yapılır mı bu
Ya benim adam
The end, no
ya?
oynayamıyor.
damage done.
Vallahi bunlar çok kayıyor.
Bu yapılır mı ya?
Well, that would certainly have put them in a great position. It was only a one-goal lead. They're never going to be able to relax.
Ya.
Well, a game of such fine margins, but let's see if they can create another opportunity.
Kayılmıyor ki.
Incisive pass.
Adamlarda kayılmaması
Mbappe dışarı gitti.
Well, a forceful effort, but it goes
Nasıl ya?
İşte.
down as a missed opportunity.
Well, he strikes it with power, but not with accuracy.
Ya benim adamlar...
I think that's a big miss.
Ya resmen beş tane gol kaçırdım ya.
And running room in the wide position.
Biriniz gelin şuna kaymaya.
Oh, managing to beat him.
Hadi. Kayın şuna ha.
Chance here.
Hayır yeter ya.
Outdone himself with that save.
Ya benim yaptıklarımın yanında seninki bir şey mi ya? Yüzde yüzlük golü nasıl kaçırdı ya?
And over comes the corner.
İyi ki de kaçırdık değil mi?
Not really the ideal clearance.
Lan kaleci nereye gidiyorsun?
Decides to shoot.
Abi berbat şut
İlk yarı bitti. Hemen ikinci yarıya başlayalım hadi bakalım.
And so it is, the first half.
Ya şansa kazanacak ya.
Well, it's advantage France after the first
Şansa bir golü var.
Şansa mı?
forty-five.
<laughs> Tek kale oynuyorum ya.
Plenty of time for a few twists and turns before this one is over.
Ne pozisyonlarım gitti.
İşte. Ma benim seninkiler çok pis kayıyor.
Seninkiler de kaysın.
Yok kayamıyorum, ben kayamıyorum.
Niye normal oynarken kayıyordun? <laughs>
Onda sen kay, onda kayabiliyorum, bunda kayamıyorum.
Positions look pretty good for the counter-attack. Chance to equalise.
Oo, bravo manyak. Manyaksın manyak. Bravo, al al offside yok, al, hayır hayır.
Aa!
Ya hayır ya hayır manyak ya.
Inside of asking.
İşte bu. Pedri.
Just what was required.
Ya inanılır gibi değil ya.
Bak izleyelim arkadaşlar.
Elimden adam iki sefer kaçırdı ya. Bak bak gene kaçırdı.
But unfortunately, it dropped straight to the post.
Ya şaka gibi ya.
A bit unlucky, really.
Pedri.
So back underway, Following the equaliser. Oh, good vision.
Şimdi Yamal Yamal. Yamal. Oy ya!
Keeper has plenty to think about. Bodies around him.
Gol oluyordu.
Isn't a great piece of passing.
Oh hayır. Geçse var ya ne güzel olacaktı.
And into play it goes.
<laughs>
Throw in coming up here.
Ya ben oraya mı attım Allah'ım?
Oh, not a good throw in at all.
Al ben oraya mı attım? Şimdi.
Well, let's get more details on the injury situation from our pitchside reporter, Jeff Street.
Nasıl geçiyor pas?
Seems to me that his foot's the problem because he's got trodden in that last challenge.
Cheers, Jeff.
Of.
Morata. The challenge stops them in their tracks.
Of ya.
He was certainly not alone, but a good piece of defending to bring it to an end.
Ya ay senin ben atacağım pasa ya. Nasıl bir pas?
Can they hit on the break?
Kayamıyorum.
Feeding it through.
İşte bu.
Şaka gibi gol hadi.
Yes! İşte bu. İşte bu. Bütün pozisyonların kalesinde.
İnanılır gibi değil ya. Dünya kadar net pozisyon kaçtı.
Bütün pozisyonlar kalesinde sana. İşte bu. İşte bu.
Could be dangerous.
Kayamazsın. Kayamazsın yeter ya.
Save, good goalkeeping.
Tam şuta basacağım adam kayıyor işte. Hayır.
In a decent position now.
Yes, şansa tuttu. Ya bu da...
İşte bu kadar be.
Aa! Barcola sakatlanmış çok. Çok.
Chance perhaps. He's blocked it.
Asist yapıyordu ya. Ya.
That's how you dispossess your opponent.
Hocam faul ver.
Could play it in. Well, this is looking promising.
Ay, kayamıyorum.
Really splendid goalkeeping there.
Hadi ya. Haydi be.
And the counter-attack is on. Options available.
Aha.
He read the situation defensively and did his job.
Ya kayma ya. İşte bu. Barcola da sakatlanmış çok iyi. Sakat adam bir daha sakatlayacağım. <laughs>
Michael Olise. Good idea.
Hayır.
It could be for Mbappe.
Ya yetmişte attı ya.
Mbappe! Dur ben oyuncu değiştireceğim.
Ya bana düzelecek ki o.
Hayır ya, maç bitmiş. Niye düzeltecek adamı bekleyeyim boşuna. Zaten maç bitiyor. Alacağım.
Can he find the right pass? A genuine opportunity, but it was squandered.
Ya çıkmadı. Hoca, Herçi.
Koke.
Çıkmadı ya. Keşke çıkmadı olmasaydı. Ya adamın bütün pasları her şeyi geçiyor
Dembele. And tries to go.
Hadi ya
yanında.
And that cleared away properly.
kaleciye. Ye şu golü.
Kanté. And it might be Kanté.
Hadi Mbappe bir tane gol atacaksın ya.
Could be a chance to break here.
Kayamıyor.
That's a good pass.
Kayamıyor.
And just has to remain calm.
Ben ben babamın kaleci var ya.
Ball is loose. And the attack fizzling out.
Vallahi bug'lı adamın kalecisi ya.
And the play for a Spain throw-in.
Adamın kale bug'lı resmen.
Well, that might have given us an interesting finish, but the goalkeeper has done really well there.
İşte bu kadar.
Adı, senin kalecin bug'lı baba. Neden?
Morata. Oh, might be.
Ha dışarı attı.
Onun, benim oyuncular vallahi bug'lı ya.
Well, when you're trailing by a couple of goals, there's no margin for error.
Evet, dakika seksen sekiz maçı kazandık.
Well, you can't miss those sort of chances. That was their ticket back into the game.
Atarsam.
İşte bu ya, bu kayma işi çok güzelmiş. Kart yemeyince çok güzel oldu.
And just one minute of stoppage time, say the
Bir daha yapalım mı baba bunlar?
Yeter.
officials.
Yoksa volta mı yapalım?
Over the touchline for what will be a France throw. Opportunity to deliver the cross.
Ya.
İşte bu kadar arkadaşlar. Evet. Gördünüz. K N G ile karşı karşıya geldik ve maçı ben kazandım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle içerikler için yorumlarda önerilerinizi yazarsanız dikkate alırız. Herkese iyi seyirler.